Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta her dakika farklı bir meslek yaparak zengin olmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyunda her dakika başka bir mesleğe geçiyoruz ve o meslekten para kazanıp artık paramızı harcayacağız bir şekilde. <laughs> Hemen şu evimizden dışarı çıkalım. Burada garip garip şeyler var. Bunlar ne bilmiyorum. Böyle toplanabiliyormuş bunlar. Aa, bu ne be? Araba var bedava. Sürebiliyoruz da. Aa, tipe bak. <laughs> 10 saniye sonra oyunumuz başlayacak ve ilk mesleğimizi alacağız. Bakalım ne gelecek abi. Bir sürü farklı farklı meslek var oyunda. Ve ahan da Sunday günündeymişiz. Tamam. Ne oluyor abi? Şimdi herkes burada mı çalışmaya başlayacak? Aa, burası açıldı. Koş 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 koş. Git ve XP al diyor bedavadan. Aa, ben buraya çok yakınım. Hepsini toplayabilirim ha. Topla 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 topla. Oh, ben buraya bayağı yakınım. Çok iyi oldu abi. Herkes önce geldim ve tıkır tıkır topluyorum şu an buradaki her şeyi. Level 2 olduk ve gördüğünüz gibi yeni yeni meslekler açılıyor bu sayede. Hemen şöyle kimse gelmeden toplayalım abi. Bayağı yakındık. Gerçekten bizim için çok iyi oldu bu. Baksana abi, hepsini biz topladık resmen. 3 level olduk bile. Çok iyi. Ne zaman görevleri yapmaya başlayacağız hiçbir fikrim yok ama. Sanırım şeymiş ya. Herkes için ayrı ayrı gözüküyormuş abi burası. Tamam, şimdi anladım. Baksana. Ben de şey sandım böyle. Önceden gelirsek daha iyi olur falan sandım. Alakası yokmuş. <laughs> Şimdi 3.5 level falan olduk ve şu an her şeyimiz bitti gördüğünüz gibi. Millet arabayla falan gelmiş abi. Anladığım kadarıyla şu an tam event gününe denk gelmiş için ilk olarak meslekle başlamadık. Neyse, daha iyi. En azından bir sürü levelimiz oldu şu an ve çok daha hızlı bir şekilde bir sürü meslek deneyebileceğiz herhalde. Bilmem, iyidir herhalde. <laughs> Bak, 500 paraya araba falan alabiliyormuşuz. Bizde 34 paracık var ama. Ha, aynen, meslek yapmamız lazım abi. Gördüğünüz gibi şu an hafta sonu günde olduğum için çalışma günü değilmiş bugün. Dediğim gibi aynı mantıkta, tamam abi, güzel, okey, mantığı kavramış olduk en azından. Götür beni kardeşim. <laughs> Ve tamamdır, ilk iş günümüz başlıyor. Pazartesindeyiz, bakalım şu an sağ tarafta mesleğimiz seçiliyor ve şey, çim biçmeci olacak, tamam. Hardcore mu yapalım diyor. Hardcore yapalım ya, hadi bakalım. En zor seviyede çim biçmeci yapacağız. Bakalım nasıl olacak, yapabileceğiz mi bilmiyorum. Hardcore yapmasa mıydık ya diğer direkt başlar başlamaz. Neyse abi, ne kadar zor olabilir ki. Şimdi bire bastığım zaman gördüğünüz gibi elimizde bir tane şey var. Çim biçme makinesi var. Bununla şimdi bunların her şeyini biçeceğiz abi, buradaki her şeyi. Tamam. Oo, bunları biçmek bayağı zormuş ha. Tamam. Büyükleri biçmekte sorun var ama küçüklerde herhangi bir sorun yok. Böyle pıtır pıtır biçebiliyoruz bunları. Tamam. Hemen şu büyük şeyi de biçelim. Vay arkadaş, bu bayağı büyükmüş be. İlk önce büyükleri mi biçsek ya? Sanki daha iyi olur gibi. Baksana çok büyüdüler çünkü diğerleri. Sol tarafta benzinimiz falan da var. Benzinimiz. <laughs> Abi koş koş koş. 1,5 dakikamız kaldı. Hemen şöyle benzin doldur doldur doldur, tamam. Şu büyük şeyi kırmam lazım. Şu iki tane büyük kırırsam eğer tamam abi, rahatlarız. Diğerlerini kesmek çok basit. Abi birisi kendi görevini bitirdi bile ve ben daha görevin yarısındayım. Daha doğrusu sürenin yarısındayım ama görevin yarısı değilim. <laughs> Öyle bir sorun var. Çok zor abi bu büyükleri biçmek. Tamam. Şimdi ilk başta birazcık şunları yapacağım. Çünkü hiç bitiremeyeceğim gibi duruyor şu an. <laughs> Topla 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 topla. Tamam abi. Bu küçükleri biçmekte çok sorun yok. Hızlıca yapabiliyoruz bunu. Tamamdır. Bunlar bitti. 40 saniyemiz vardı. Abi bu hala büyüyor. Bunu ne yapacağımı ben de bilmiyorum gerçekten. Benzini doldurayım hemen şöyle, tamam. O ne oldu be? Biri bağırdı. Neyse. İşimize devam abi. Acaba bunu kesmem zorunlu mu ya? Bilmiyorum ama büyük ihtimal yetişemeyeceğiz abi. Çok zor gibi gözüküyor. Şu an gördüğünüz gibi küçüklerin hepsi bitti ama maalesef bunu da bitirmemiz gerekiyormuş. Ve büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz abi. 10 saniyede bunu bitireceğimizi hiç sanmıyorum ben. Neyse, öğrenmiş olduk en azından. Gidip de direkt en zor görevden başlamayacakmışız abi.
<laughs> Baksana abi, bu bayağı büyük oldu gerçekten ya. Neyse sağlık olsun, tamam, öğrendik öğrendik, güzel. <laughs> Maalesef ilk iş günümüzde sadece 20 para kazanabildik. Sağlık olsun abi, sorun yok. Ve ikinci gündeyiz. Salı gününde bakalım nasıl bir işimiz olacakmış. Hemen işimiz seçiliyor ve madenci olduk. Okey, tamam. Bunu medium yapacağım artık tabii ki de. <laughs> O kadar da abartmaya gerek yok abi. X-ray özelliğini kullanabiliyormuşuz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama dur bakayım. Şimdi bir kazmamız var. Bir drillimiz var böyle yeri kazan. Bir de X-ray'imiz var. Tamam, şimdi anladım abi, tamam. Şimdi bunlardan ne yapacağız? 18 tane maden toplamamızı istiyor bizden. Oldukça basit. Tamam abi, hallederiz. Hemen şöyle bir bakalım X-ray'den abi. Şurada bir şeyler var. Hemen şunları toplayalım. X-ray olması güzelmiş ya. <laughs> Bu nasıl bir iş yapıyor? Oo, bir şey değil mi? Aslında bak size taktik vereyim mi? Bakalım yarayacak mı bilmem ama. Şimdi bak şöyle gideceğiz abi yukarı doğru, tamam mı? Şu yanımızda eğer maden varsa da toplayalım da en azından <laughs> şey görevi yapmamazlık yapmayalım. Bak şimdi hop bir anda aşağı kazdım ve gördüğün gibi buraya geldim. Yani ama çok da bir işe yaramıyormuş abi. Benim daha hızlı bir şekilde şunları toplamam lazım. Şu an 6 tane topladık. Sürenin yarısı bitti ve ben daha sadece 7 tane toplayabildim. Abi yine yapamayacağız değil mi ya? Of. Hayır. Tamam, şurada bir tane daha var abi çok yakınımızda, tamam. Şurada da bir tane var. Hatta onun da yanında bayağı bir yakında var. Tamamdır, şunu da topladık. Şunu da toplarız abi. 11 tane olacak bile. Çok iyi. Ondan sonra burada yakınımızlarda da kalmadı. Şöyle birazcık yol açmam lazım kendime. Şurada bir tane var. Şunu toplayalım. Yetişebilecek miyiz? Bilmiyorum. 6 tane daha toplamam lazım ama çok zor abi. Bilmiyorum. Oo, üstüm doluymuş. Üstümü görmemiştim ben. Hadi 4 tane daha mı? 4 tane çok zor be. <laughs> Hop şöyle bir aşağı kassak yok abi. Yine başaramadık.
Neyi başaramadım?
Abi keşke şuradan yukarı çıkıp yapsaydık ya. Ben bunu görmedim ya. Hayır. Neyse, işi öğreniyoruz en azından abi. <laughs> Aslında direkt oranın yukarısına çıkıp böyle bir anda aşağı doğru kalsak çok hızlı yapardık. Ya 2 saniye bile sürmezdi o görev. Neyse sağlık olsun, yeni bir görevimiz açıldı Godzilla adında. Ne garip bir şeymiş ya bu. <laughs> Ve bakalım bu sefer ne olacak? Aha, Godzilla görevi açıldı. Ve easy halinde yapabiliyoruz en fazla. Şehri mi yıkacağız abi? Galiba şehir yıkacağız. Aa, güzele benziyor. Aha da Godzilla'yız ve şu an her şeyi yıkabiliyoruz sanırsam, değil mi? Aynen. Ne yıkmamızı istiyor? 121 tane şey yıkmamızı istiyor bizden abi. Yapı. Vay arkadaş, bu bir tık zor değil mi ya? Bak uçaklar bana saldırıyor bu arada. Bunlara şey yapmam lazım mı ki ya? Bilmiyorum valla. Hemen şunları yıkalım da abi, 121 tane bir tık zor değil mi ya? Şu ağaçlar falan bir mi sayılıyor ki? Aynen, ağaçlar bir sayılıyormuş. Küçükleri yıkalım o zaman. Şöyle tanklara falan bize saldıranlara da ateş edelim ki canımızı azaltmasınlar şunlar. Ama azaltmaya devam ediyorlar. Aa, öleceğim. Abi ne oluyor? Bu oyun çok zor. Aa, zıplama özelliğim varmış. Zıplayınca baya bir şey yok ettim. Hop şöyle bir zıplayalım abi. Tamam, tankı da yok ettik orada. Ama çok az canımız var şu an. Şu an çok az canımız var. Her an yok olabiliriz. 54 tane şey yıktık bir dakika kala. Ama şu an sürekli bize saldırmaya devam ediyorlar abi. Aa, vurmayın bana. Vurma. Lütfen. Bir canım var şu an. Sadece bir canım var abi. Hayır.
Hayır. Aa, devam edelim, güzel. <laughs> Abi niye o zaman o kadar kastık kendimizi ya? Madem devam edebiliyorduk deseniz en baştan. Tamam abi ya, bu sefer galiba yaptık gibi. Çok az kaldı. Hemen şunları da yıktığımız zaman bence yaparız gibi. Hatta dur, şuradaki parka gideceğim ki çok daha hızlı bitirelim. Hop şöyle şunları da yıkalım abi giderken hatta. Tamam. Hadi parka da gittik mi bitti. Bu sefer yaptık abi. Vallahi yaptık. Yes be. Tamam güzel. İşimizi yaptık bu sefer abi. Güzel. <laughs> Geceden bir an çok korktum bunu yapamayacağız diye. Ve toplamda 80 para kazandık. Çünkü işimizi yapmış olduk. Oldukça güzel. Şimdi şöyle bir mağazadan araba falan mı baksak diyeceğim de. Abi arabalar bayağı pahalı değil mi be? Baksana. 500 para istiyor. Vay arkadaş. Ve yeni bir gündeyiz. Bu arada bugün kendimiz seçebiliyoruz. Ben az önce garip bir tane şey almıştım. Ondan mı acaba? Hadi firefighter olalım abi. İtfaiyeciyiz bugün de. Bakalım ne olacak. Medium yapıyorum yine. Abi biz zoru severiz. Kolay yaptığımız zaman bir şey değişmez zaten ya. Bari yapabiliyorsak zoru yapmaya çalışalım. Değil mi? Umarım doğru düşünüyorumdur. Aha, merdiven özelliğimiz var. Tamam abi. Hemen şöyle şunları temizleyelim be. Hop hop, söndür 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 söndür, güzel. Nerede abi yangın? Üst katlarda mı? Oo, bayağı bir merdiven çekmemiz gerekecek. Tamam, çık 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 çık. Abi merdiven çeke çeke çık yukarı çıkacakmışız. Tamam, burada hazır. Ah düştü merdiven, kafama düştü. Merdiven çık dışarı. Heh tamam güzel. Hemen şurayı da söndürelim. Şurayı da söndürelim abi. Abi suyum bitti şimdi de. Abi bir daha mı yol yapacağım kendime? Abi bu bayağı zormuş bu arada. Bu görevler harbi zor bu arada. Vallahi dur bakalım. Hemen şurayı bir söndürdük. Şurayı da söndürdük. Şurayı da tam söndürelim. Burayı da tam söndürelim. Tamam. 5 tane yangın kaldı abi şu an. Tamam. Suyumu iyi değerlendirmem lazım. Yoksa bir daha aşağı inmek gerçekten çok sıkıntı. Bayağı bir kat var hala. 4 tane daha şey var, yangın var. 3 yangın kaldı. 2 yangın kaldı abi. 2 yangın daha söndürmem lazım ama suyum yok. O yüzden hemen bir su alacağım. Koş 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 koş. İtfaiye koş. Yetişmem lazım. Hayır, ters yönden çıktım. 24 saniyem var ve 2 tane yangın söndüreceğim. Eğer çok hızlı çıkarsam yetişebilirim ama bilmiyorum, çok zor. Koş. Abi koş. Hop söndür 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 söndür. Aha, yukarıdakini söndürebilir miyim? Hadi. Hadi sön. Vallahi söndürdüm. Son bir saniye kala bitirdim abi. Üst kattakini gittim söndürdüm, anca bitirdim. Oo, 200 para verdi. Çok iyi. Çok iyi para verdi. Tamam güzel. Tamam şimdi para kasmanın nasıl olduğunu anladım abi. <laughs> Şöyle bir 1000 para alsak mı ya? Belki bilmem. Çok bir şey yarar mı ama bir araba falan alalım en azından. Ve cuma günündeyiz. Bundan sonra tatil günümüz artık. Bu sefer de hadi pilot olalım ya. Bu arada oyun gerçekten çok güzelmiş abi. Bir sürü meslek var ve medium yapacağım bu sefer. Abartmaya gerek yok. Hep hardcore yapınca olmuyor, anladık yani. <laughs> Şimdi zaten buradaki halkalardan geçmeye çalışacağız anladığım kadarıyla. Tamam. Hemen binelim abi uçağımıza. Ve hadi bakalım gidiyoruz. Hop tamam. Bu bir tık daha basit gibi. Bilmiyorum ama. <laughs> Koş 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 koş. 15 tane şey toplamamızı istiyor abi bizden. Şu halkalardan toplamamızı istiyormuş. Şu şeyler ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bunlar galiba bize hız falan veriyor. Abi millet işini bitirdi bile. Bu ne kadar hızlı. Ne yapıyor bunlar ya? 2 saniyede falan bitiriyorlar işlerini. Hemen şöyle 6. halkadan geçtik. Bunu bayağı kolay bir şekilde bitireceğiz gibime geliyor benim. Diyeceğim de dur bakayım, bir tık sıkıntı olmaya başladı.
<laughs> Tamam, 8'deyiz şu an abi. Yüksek çoğunluk bitti. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son olarak 15'e girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi 30 saniye kala görevimizi bitirmiş olduk. Oldukça güzel. Bayağı hızlıca bitirdik abi. İyi bari. Görevi yaptık en azından. <laughs> Hatta 16 yaptık abi. Güzel güzel. Bak gördünüz mü? Burada herkes farklı farklı görevler yapıyor. Mesela ben burada uçak sürdüm. Buradaki adamlar dağa tırmanıyor. Onun yanındakiler mesela ne yapıyormuş? Maden kazıyor bak mesela şuradaki. Herkes farklı farklı kendi işini yapıyor yani burada şu an. Oldukça güzel abi. Bayağı sevdim ben oyunu. Ve bakalım pilotluk bize kaç para verdi? Bayağı iyi bir para vermesi lazım ve 200 dolar. Oldukça güzel. İyidir abi. Şimdi bir araba almanın zamanı geldi bence. Şöyle bir ne alalım? Jeep alalım abi. Yakışır bize değil mi? <laughs> Oo, bayağı güzel Jeep ha. Lastiklere baksana abi. Güzel. Ve tatil günündeyiz. Ağır yarış mı? Hadi bakalım yarışacağız abi, güzel. Gel bakalım kapışalım. Sen mi daha hızlısın ben mi? Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Dur bakayım, çok heyecanlandım. Ne olacak şimdi abi? Biz bu adamla yarışıyoruz da ikimiz de aynı hızdayız. Aha başlıyoruz. Koş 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 koş. Koş. Muz falan atabiliyoruz. Bu ne abi? Bu bildiğin koşu yarışıymış. Aa bak, kırmızılara dokunmamamız lazımmış bu arada. Şimdi fark ettim. Kırmızılara dokununca yavaşlıyoruz. Sarılar hızlandırıyor, kırmızılar yavaşlatıyor. Tamam. Galiba ben bitirdim gibi ya. Hop şöyle. Ve muzcuk. Birinci oldu abi, güzel. Hop şöyle, hatta buraya muz falan atak da millet bitiremesin. Güzel güzel. Birinci olduk. <laughs> Oyunda evimizi vesaire de dekore edebiliyormuşuz. Bu nasıl oluyormuş bir bakmak istiyorum. Buradan göz bir. He, bir şeyler alabiliyoruz. 600 paraya kat aldık mesela eve. Bakayım. Aa vallahi evimize kat çıktık ha 600 paraya. Çok iyi. Yine bir kat daha alabiliyoruz. Sürekli böyle kat kat çıkabiliyormuşuz. Ondan sonra buraya trambolin koydum. Aa güzelmiş ha bu yapı mantığı. Bak renk falan da değiştirebiliyoruz. Bak burada pıtır pıtır zıplıyoruz artık. <laughs> O zaman bugün bu kadar olsun. Bu oyunda böylece bir hafta boyunca çalışmış olduk. Eğer devamını isterseniz geri kalan tüm meslekleri bitirmeye çalışırız. O zaman bugün bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz ürün devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tutarak bunu bana gösterebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.